Third grade, <clears throat> Unit four, Feelings, Hisler, Duygular. <clears throat> Happy, mutlu. Unhappy, sad, mutsuz, üzgün. Angry, sinirli. Surprised, şaşırmak. Energetic, enerjik. Tired, yorgun. Good, iyi. Bad, kötü. Hungry, aç. Thirsty, susuz. Page sixty-five, sayfa altmış beş kelimelerimiz. Cook, yemek pişirmek. Drink, içmek. Eat, yemek yemek. Walk, yürümek. Dance, dans etmek. Study, ders çalışmak. Watch, izlemek. Read, okumak. Sleep, uyumak. Jump, zıplamak. Sing a song, şarkı söylemek. Talk, konuşmak. Run, koşmak. How are you? How do you feel? Are you okay? Nasılsın? I'm fine. I'm great. I'm good. I'm bad. Thank you.